Bu başlık aslında benim uzunca bir süredir e, değerlendirdiğim, yani hep ben kimim sorusunu soruyoruz ya, ben bunu şunu fark ettim. Ben o soruyu başım sıkışınca soruyorum daha, daha çok. İşte işsiz kalınca, bir, bir takım şeyler iyi gitmeyince vesaire. E, bunun daha farklı bir yöntemi de olabilir aslında. Yani daha sağlıklıyken, esenlikliyken, aklı selimken de bu soruyu sorsak acaba hayatımızda neler değişir diye önce kendimden yola çıktım. Ee, aslında tabii ki hani pandemide iki sene boyunca evde oturup her, hepimiz önceliklerimizi gözden geçirdik. Şöyle bir sarsıldık, taşlar yerinden oynadı ama hani o da belki de gerekiyordu oturması için. Ee, Danimarkalı bir filozof Kierkegaard'ın bir sözü beni çok etkiledi. E, biliyorsunuzdur, dinleyicilerimiz de duymuştur. Hayat geriye doğru anlaşılır ama ileriye doğru yaşanmalıdır. Çok doğru. Dönüp baktığımda ben o gün o kararı vermeseymişim. Aslında içimde yani biliyordum da gene böyle yapmıştım dediğim, yani keşkeler vardı. Bunlara baktığımda çalışanlarımla işte otuz seneye yakın bir tecrübem var. Hem insan kaynakları alanında hem de son beş senedir e, danışman, koç ve eğitici olarak. Şuradan da yola çıktım ben. Olabilecek en iyi halimiz, en iyi versiyonumuz hem bir hakkımız, yani bu hayata geldiysek bunu görerek deneyimlememiz hem bir hakkımız hem de bir sorumluluğumuz e, inancıyla yola devam ediyorum. Buradan baktığımda da hadileri arttırmanın yolu olarak ben değerlerle çalışmayı e, gö- görüyorum. Yani oldukça fazla olarak hem kurumlar, hem ekipler, hem bireyler aslında de- değer, tabii ki, tabii ki toplumlar değerlerini tanımlayıp sahip çıkabildiklerinde biraz daha rahat yol alabiliyorlar.
Hatta toplumlar tabii.
Bu sahiplik yalnız ya da tanımlamak öyle kolay olmuyor. E, demin Can Bey de bahsetti, hani kültürünüz nasıldır dediğimde her firmaya, çalıştığımız her firmada, her mağazada mutlaka görmüşüzdür bir poster, hani bizim değerlerimiz. İlla ki bir müşteri odaklılık.
Varlar.
Evet, fakat bunun altı nasıl doluyor ya da gerçekten benim değerim o mu? Veya bir şirkete girdik. Ya belki ben <laughs> müşteri odaklı olmak istemiyorum bir çalışan olarak ama burada da çalışıyorum. Nasıl olacağım? Benim hangi değerim acaba burada e, buraya işaret edecek? Bunların keşfedilmesi sadece başarıyı, yani performansı değil, aslında bunun sağlıklı olanını da getiriyor.
Süre, sürdürülebilir olanını da getiriyor. Son zamanlarda artan bir şekilde e, resilience üzerine de çalışıyorum. Duygusal dayanıklılık diyoruz. Ben yılmazlık kelimesini daha yakın buluyorum. Ya da esenlik kavramları çok girdi hayatımıza. Çünkü biricik olduğumuzu, aslında akıl ve beden sağlığımıza çok önem vermemizi hem birey olarak anladık, hem de kurumlar şunu görüyorlar ki burnout dediğimiz, e, Dünya Sağlık Örgütü geçenlerde açıkladı. O noktaya geldiğimizdeki iş gücü kaybı, yani verimli, verimlilikten kopuşumuz inanılmayacak boyutlarda. Dolayısıyla değerlerimle uyumlu olabilmek benim akışta olmamı, harekette olmamı sağlıyor. Ee, IKEA ilk Türkiye'ye geldiğinde çok iyi <laughs> hatırlıyorum. Yani bir futon yapmıştım, yatak. Allah'ım yani ona gözüm gibi baktım yıllarca. Niye? Ben yaptım. IKEA etkisi diye bir şey var. Bu literatüre de girdi. Otantik motivasyon dediğimiz şey aslında bu, böyle. Hani biz kurumlarda da bireylerde de motivasyonu arttırmaya çalışıyoruz. Evet, bunun psikolojik güveni de var. Ee, ne bileyim growth mindset'i de var. Hani benden önce ve benden sonra bahsedeceklerin hepsi var. Bir taraftan da kendimi ortaya doğru ifade edebilmek var. Bunu da ben değerlerle buluyorum. Bu keşke yerine hadi demek eğitiminde buna bireyler katılabilir, buna ekip için yapabiliriz, bir kurum için yapabiliriz. Öncelikle nasıl bir hayat, nasıl bir ben orada görüyorum ona bakıyoruz. Ama bu belirsizi belirli kılmak değil. En çok zorlandığımız konularda iki üç senedir gelecek nasıl olacak? Yani tahmin edebiliriz tabii ama hani fütüristik yaklaşımları da ele alırız ama daha da önemli bir soru, ben nasıl olmak istiyorum? Ortam ne olursa olsun. Buna karar verdikten sonra da ikincisi daha cesur bir adım. Peki Buyçe, diyelim ki sen orada olmak istiyorsun. Peki Emel, diyelim ki sen şu noktada olmak istiyorsun. Güzel. Oraya ulaşmak için aradaki fark ne? Neyi farklı yapman lazım? Hani çünkü bir Einstein'a atfedilir, o söyledi mi emin değilim ama hani tekrar aynı şeyi yapıp farklı bir sonuç almayı beklemek deliliğin tar- şey, tanımıdır diye bahseder.
Fütüristik yaklaşım.
Ee, hayatımızda böyle durduğumuz vakit bir yere varamayabiliyoruz. Çünkü bir şeyi, bir bilgi olur, bu bir beceri olur, bakış açısı olabilir. Bazen değerleri sıralamak olabilir. Çünkü geçmişte takılıp kalabiliyoruz.
Evet.
Yani bir geçmişimizin olması ve oradan ders almakla o geçmişte takılıp kalmak çok başka şeyler. Bütün bunları ve bunu kurumlarda da yaşıyoruz. Yani kurumda bazen e biz eskiden öyle yapıyorduk. Evet ama Artık yeni, yenisi belki farklı demeye gelmek lazım. Dolayısıyla ikinci adımı önemli. Hani bir cesaretle karar vermeliyim. Ben bunu değiştireceğim. Üçüncüsü plan yapmak, kurgulamak, nasıl yapacağım, ne zaman yapacağım, ne, ne gibi kaynaklarla. Dördüncüsü de bir yola koyulduğumuzda bizi yoldan çıkaranlar oluyor.
Hı.
Eski oluyor, aile oluyor, konfor alanı oluyor, kendimiz oluyoruz çokça. Burada onu devam ettirebilmek için o yılmazlık kaynağımı nasıl harekete geçireceğim? Çünkü ben şuna inanıyorum, hepimizde bu tür kaynaklar var. Yani bu bazımızda var. İşte bende karizma yok, onda var inanmıyorum. Daha çok hepimizin bir potansiyeli olduğuna inanıyorum. Ama bunu nasıl açığa çıkartacağım? O önemli. Bu arada bu potansiyel de illa gidip yani işte yeni bir ülke bulmak, çok büyük keşifler yapmak olmak zorunda değil. Bazen bir gün, bir gün öncekinden daha iyi bir Buyçe olmak da bir potansiyeli açığa çıkar. Yani öyle ufak ufak, ufak adımlarla da gitmenin ama kararlı ve e, niyete dayalı gitmenin önemine inanıyorum.
Kesin.
Değerleri bulduğumuzda da keşkelerin azalıp hadilerin biraz daha çoğalacağını öngörüyorum diyeyim.
Süper. Burçecim valla e, şahane anlattın yine. E, ağzına sağlık. Aslında e, kurum hafızasından da bahsettin ya, o kısım dikkatimi çekti özellikle.
Hı hı.
E, orada bile evet keşke diyoruz ya da biz bunu böyle yapardıklara takılıp yeniliklere ya da işte güncel olana, e, kurumların bile bir mindset dönüşümü o hafızayı kıramamakta geçiyor. E, o kısım özellikle ilgimi çekti.
Evet.
E, bu program kültür yaratmayı çok destekleyecek bir program değil mi?
Evet, yani bunu aslında biraz e, entegre düşünmeliyiz.
Hı hı.
İhtiyaca göre şekilleniyor. E, mesela sen dediğin için aklıma geldi. Adaptive Leadership e, konusunu da çalışıyorum ben. Hatta ODTÜ'de yarı zamanlı öğretim görevlisiyim bu konu üzerine.
Hı hı.
Dönüşüm kapasitesi ve liderlik diye bahsedebiliriz.
Hı hı.
Buradaki e, en büyük risk şu, ya da insanları imtina ettiren, bir şeye başladığımızda e, bir, bir beceri kaybını yaşıyoruz. O da bir güvensizlik hissi veriyor. Yani hani böyle ilk bisiklete bindiğimiz, aynen öyle.
Henüz deneyimlemedim.
Ama o yolu açtığımız vakit ancak gelişebiliyoruz. Şimdi bir kurumken, ardımda çok güzel başarılar varken, işte sermayem varken, lider olarak da kendimi kanıtlamışken ben niye oraya düşeyim? Oraya bir zafiyet olarak görüyoruz. Halbuki e, ne kadar yumuşak karnımızla biz yüzleşebilirsek o kadar sağlam oluyoruz. Bu da e, hani her açıdan e, defalarca kanıtlanmış bir şey. Dolayısıyla evet, bu kurum kültürünü de oluşturabilir, yenileştirebilir. Yani evet, bir, bir genetik e, ilerleme gibi düşünelim.
Hı hı.
Nasıl biz var oluyoruz? İnsan niye, sen ve ben niye bugüne geldik de diğer e, atalarımız gelmedi? Çünkü bizim D N A'mızda korumamız gerekeni tuttuk, bırakmamız gerekeni bıraktık, değişmesi gerekeni de değiştirdik. Bunu herkesin ve her kurumun, her kültürün aslında yapması lazım. Yani devam edebilmek için. Dolayısıyla evet, bu kurum kültürünü de oluşturur, teyit eder, e, ekipler içinde nasıl bir arada olabileceklerini bakar. Hani gerçek bir o e, sinerji ya da e, otantik motivasyon dediğim kavramı oturtabilir ya da birey olarak çalıştığımızda da, hani herkes münferit bir yerden gelse de çalıştığımızda da ben kendi değerlerimi nasıl e, sıralıyorum acaba? Nereye takılıp kalmışım? Bundan nasıl vazgeçerim? Vazgeçmek istiyor muyum? Bilirsin beni, ben her eğitimde şunu söylerim. Diyeceğim her şey bir teklif. Her şey yolundaysa zaten hiçbir şey değiştirmeyin. Ha, değilse bir, bir çıt bir hmm, bu da böyle olabilir acaba diyorsak o zaman beraber oturalım değerlendirelim diye bahsediyorum. Bu da onlardan bir tanesi.